Biz eserlere talibiz. Başkentin eserleri işte burada oturuyorlar.
İşte en büyük eseri, kurduğu bilim yuvasından mezun olarak ülkesine katkı sağlayan Atatürk'ün emanetçileri gençlerdi. 30 binin üzerinde mezun veren Başkent Üniversitesi onlarla yollarını hiç ayırmadı. Başkent Üniversitesi Mezunları Derneği Mezunlar Günü Madalya Töreni'nin 8.sini düzenledi. Mezunlar Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonunda buluştu. Profesör Doktor Mehmet Haberal da İstanbul'daki organ nakli ameliyatının ardından katıldı törene. Alkışlarla karşılandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende mezunlar adına Nurcan Güngör Şener konuştu.
Gerek vizyonu gerekse misyonu ile mezun olduğumuz kurum bugün hepimizin yolunu aydınlatıyor. 23 yıl önce kapısından ilk kez girdiğim Başkent Üniversitesi'ni düşünüyorum ve şu anda içinde olduğumuz bu muhteşem üniversiteye bakıyorum. Hem ulusal hem uluslararası alanda kazanılan çok büyük bir başarı hikayesi görüyorum. İnanıyorum ki Başkent Üniversitesi daha nice başarılara imza atacak ve biz mezunlar olarak her geçen gün daha çok gurur duyacağız.
Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu adına da Bahadır Karabina konuştu.
Gençiz, dinamiyiz, motivasyonumuz yüksek, Atatürk ilki ve inkılaplarını benimsemiş, onun hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için kendimize düşeni yapmaya hazırız. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve özlemle anıyoruz.
Daha sonra Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Haberal çıktı kürsüye, mezunlara seslendi.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun aleyhinde olanların bile gölgesine sığındığı bir büyük devlet adamı, büyük bir asker, büyük bir politikacı, büyük bir liderdi. Dünyaya bugüne kadar böyle bir lider gelmemiştir ve bu şeref ve onur Türk milletine ait olmuştur. Onu tekrar özlemle, hasretle anıyoruz. Sadece ülkemizde değil, dünyanın her köşesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını ve Başkent Üniversitesi'nin flaması her yerde en üst düzeyde dalgalanmaktadır. Bu başta hocamız olmak üzere tüm akademik kadromuzun ve siz mezunlarımızın eseridir. Bu ülkeyi sizlere, gençlere Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk emanet etmiştir. Bizim de Başkent Üniversitesi olarak görevimiz onun ilkelerine, prensiplerine ve Başkent Üniversitesi'nin kurallarına layık bir genç ve mezun olarak bu bayrağı Bu flamayı ve Türk bayrağını her yerde en üst düzeyde dalgalandırmaktadır.
Son söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak başladı sözlerine ve onun Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet ettiği gençlere ülkemize eserler katmanızı bekliyorum diyerek seslendi.
Dünyada Türklerin gücü bilindiği için onların gücünü önlemek için her türlü iş yapılır. İşte bu ülke kurulurken yani Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimiz hayatları pahasına bu ülkeyi kurarken hep o barajdan geçerek geldiler. Bu ülkeyi kazandırdılar. Yani bu ülke aslında dünyaya bir eserdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk ve arkadaşlarının eseridir. Ve biz de bu cumhuriyetimizde her zaman övünüyoruz. Tabii Atatürk bir insandı ama şimdi o olağanüstü bir insandı. Bir tane geldi, o da bizim şansımızdı, bize geldi. Dolayısıyla işte o bir tanenin eseri hem de boynunda ve boyunlarında idam fetvası. İşte kabadayılık öyle yapılır. Atatürk ve arkadaşlarının yapmış olduğu bu özgürlük mücadelesi ve başardıkları hakikaten bütün dünya ülkeleri için bir modeldir. O gelişmekte olanlar için de bir modeldir aslında. Çünkü amaç demokrasi ve özgürlük, adalet. Toplumların üç tane omurgası var. Sağlık, eğitim ve adalet. Şimdi sağlıkta işte dünyanın en ilk tepeleri arasındayız, en üstteyiz. Eğitimde de işte Başkent Üniversitesi ve Türkiye öyle. Adalette işte biraz sınıfta kaldık ama şimdi öğrencilik hayatında her zaman geçemezsiniz. Her dersten de işte 10 alamazsınız. İşte 5, bazen işte 2'de 3'te kalırsınız. Ama çalışırsanız onu da geçersiniz. Şimdi o safhadayız. Demek ki çalışacağız. Başkent Üniversitesi'nin görevi bu Atatürk ve arkadaşlarını mahcup etmemektir. Biz onları diyeceğiz ki bakın siz hayatınız pahasına bu ülkeyi kurdunuz. Bize emanet ettiniz. Biz de o şartlardan bu ülkeyi, bu ay yıldızı Türk bayrağını dünyanın en tepesine taşıdık. Onun için rahat olun. Önemli olan bu. Eğer hesap verebiliyorsak, hani ben diploma törenlerde, sizin mezun olduğunuz törenlerde, benim bulunduğum dönemlerde ne diyordum, çıkıyordum. Ben şimdi hesap vereceğim.
Neyin hesabını vereceğim? Öyle işte devletin bütçesinin trilyonlarının hesabını değil. Devlet bankalarının milyon dolarlarının hesabı hiç değil. Çünkü bunların hiçbirini kullanmıyoruz. Ya Başkent Üniversitesi'nde çalışanların alın terinin hesabını vereceğim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı önce diyecek ki ne mutlu ki ülkemiz var. Bir, iki, peki ben bu ülke için ne yaptım? Ben diyorum ki eğer bir tane çivi çakabilirsem ilave kendimi mutlu ederim. Ülkemizin bizim ülkemize katacağımız eserlere ihtiyacı var. Ha çok şükür bugün Başkent Üniversitesi bilim ihraç ediyor. İşte Orta Asya'nın ortasına bakın, orada Başkent Üniversitesi. Tokyo'ya gidin, orada Başkent Üniversitesi. İşte gidin, Petersburg'a gidin. İşte ne diyor ki Sayın Rektör ne dedi? Aman ne olur bize yardım eder misiniz? Ne zaman kurulmuş? 1885'te. Sizler ne kadar ülkemize eser katarsanız Başkent Üniversitesi de o kadar güçlü olacak. Bir kere daha bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve o aziz şehitlerimizi rahmetle, şükranla anıyorum ve diyorum ki onlara siz rahat uyuyun. Ülkemizin geleceğine katkı için bizleri hiçbir güç durduramadı, durduramayacak. Bunu iyi bilelim. Hiçbir şartta, hiçbir şartta, hiçbir şartta sakın ola ki ne diyorum, yarın ne olacak diye kendinize soru sormayacaksınız. Başkentli bunu yapmaz. Başkentli diyecek ki yarın çok daha güzel olacak. İşte Türkiye bu.
Konuşmaların ardından fidan bağışı sertifikaları takdim edildi. Ve beklenen an geldi. Madalya töreni başladı. Madalyasını alan öğrenciler Profesör Doktor Haberal'ın yanına giderek teşekkür etti, fotoğraf çektirdi.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Sırada mezunların müzik dinletisi vardı. 8. madalya töreni pasta kesimiyle sona erdi.